Canlar selamlar. Bugün G T A Vice City Leo Teal's Story'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şef Leo'nun hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Mister Teal, your previous work was done very well.
Beklenmeyen pusu.
I have more work for you.
Önceki işin harikaydı.
Alex Evans is a local businessman who enjoys a lavish lifestyle.
Senin için daha fazla işim var. Alex Evans şatafatlı hayatı seviyor.
Client wants to eliminate him in a tricky way. Target information and other details are taped under the phone.
Müşterim onun böyle gizli bir şekilde, böyle şaşırtıcı bir şekilde ölmesini istiyor diyor benim müşteri.
That's your woman.
Mister Black left a bomb for the mission. Mister Black bomba bırakmış.
I'm down to three hundred pounds using
Alex denen bir eleman. Bunun ölmesi lazım ama normal bir şekilde değil. Böyle şekil şukulu bir şey, gizlice bir şekilde yani.
I'm a who wouldn't get drafted by the local hockey
Bizim öldürdüğümüz belli olmamayacak şekilde yani.
B J's Fit for Football, out now on Beta and V H S.
Şimdi şu lokasyona gideceğiz.
Game of football or life, you have to annihilate everything in your path in a blind race.
Yani bizim öldürdüğümüz belli olmayacak. Bomba koyacağız yani. Pusu style. Hayda ya, e, fena F P S düşüşü var ya. Neyse. Heh, hedef geldi lokasyona. Bir şeylerden şüphelenmesine izin verme diyor korumaları. Koydum. Şimdi eleman çıkmasını bekleyeceğiz. Aynen öyle. Eleman çıkıyor. Detonator yok ya. Tuş yok. Bombayı basma tuş yok. Ha tamam. Oha, teker bana geldi ha. <laughs> Te- teker bana geldi ama.
My dad'll have my balls for dinner. This is a little overwhelming.
Hard-working American is stable. There, there. This
Dın dır dın dın.
Bu da güzel bölümdü. Eugene restorantına geldik. Retrieve, elde etme.
Leo, I'm in trouble.
Başım belada. Sorun ne?
I had to meet a girl I used to run scams with.
So what's up?
Bir kızla görüştüm.
She's being held back by some scumbag pimp. She has key intel. Go to the Malibu and try to find her. We'll go from there.
Malibu'ya gideceğiz, bu kızı bulacağız. Bu kız orada rehin tutuluyor galiba. Onu söyledi. Önemli bilgiye sahip kız. Ama Malibu'da rehin tutulduğunu söyledi. İn bakalım da bir gidelim. Dur ulan dur dur. Senin ananı kitabını var ya. Dur. Evet, Malibu'ya geldik. <clears throat> Bakalım ne var burada.
Hey baby, you have a great figure.
Ken Paul. Ken Paul burada.
Fuck you then. Jog on.
Yine bir kız Ken Paul'u terk etti. <laughs>
Hey man, you seen a chick around here?
Whoa, are you Eugene's new boyfriend?
Sen Eugene'in yeni
What?
You're already the talk of the town, mate.
erkek, erkek arkadaşı mısın diyor.
Hey,
Cut the bullshit and tell me about the girl I'm looking for.
She's in the V I P zone.
Next time, cut the shit.
Piss off.
Bir daha benimle oyun oynama, döverim seni.
The fuck out of here.
Defol git buradan. Bam.
Hey, are you the girl that Eugene is looking for?
Oha, tekte indirdi lan. Sen Eugene'in aradığı kadın mısın?
That's me, MOWESHAA.
Let's get out of here.
Benim MOWESHAA.
Aren't you afraid of a pimp?
Gidelim buradan.
No, let's go.
Pezevenkten korkmuyor musun? Hayır, gidelim dedi. Ne korkacağım oğlum pezevenkten?
Hey, what the fuck? Follow him.
Bu ne lan, takip edin diyor.
Hey, motherfucker, give me back my girl.
Benim kızımı getir diyor. Öyle bir şey yok. MOWESHA'yı otele götür, dikkat et. Takip ediliyorsun dedi.
Hey, what's that scar on your face?
Gökkuşağı da güzel görünüyor.
It's nothing. An incident from the service. Don't take my mind off the road.
O yüzündeki yara izi ne dedi? Leo da dedi ki bir şey değil diyor. Servis yarası yani şey, askeriyeden kalma bir yara. Askerlikten kalma bir yara.
I ain't going nowhere. You messed up my gear.
You got a death wish.
Thanks, big guy, but we're not done here.
I'll call Eugene.
Yardım için teşekkür ederim ama burada işimiz bitmedi.
I'll call him myself. Come to my place soon. I've got a job for you.
Onu Eugene'i ben arayacağım. Yine beni ziyaret et dedi. Telefona bakalım.
Get to the payphone in Starfish Island.
Starfish Adası'ndaki telefon kulübesine gitti. Ha, arabayı da çaldılar bu arada. on numara oldu.
Get out of
Evet, MOWESHA'ya yeniden geldik. Pimp Fiction. Pulp Fiction'dan mı?
Leo, that asshole is still bugging me.
Bu yavşak hala benimle uğraşıyor diyor.
That pimp?
O pezevenk mi?
Yeah, he even came here today to see me. That asshole tried to threaten me in every possible way.
Bugün beni görmeye geldi.
But I'm totally sick of it.
Beni tehdit ediyor falan. Ama bıktım artık.
Honey, deal with him, please.
Bunun icabına bak, öldüreceğiz artık P S U'yu.
Yo, what's up? Oh, you're a dead man.
Pole pozisyona gidiyoruz, öldürüyoruz ha. Hadi bakalım. Gel lan buraya.
You got I D?
Geldik pole pozisyona. Nerede o dallama? Nerede o? Gel lan buraya. Bana bak bana. Kalk lan ayağa, ben geldim.
What are you doing here?
Sen ne yapıyorsun?
Leave MOWESHAA alone.
Mavişi'yi rahat bırak.
Ha ha, you're a funny guy.
Ha, sen komiksin.
Do you see me laughing?
Güldüğümü görüyor musun?
Whoa, dude, get that gun away from me.
Silah benden çek.
Don't bother running.
Koşmaya acele etme dedi. Koştu. Kaçtı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Lan lan oğlum. Vur onu da. Oğlum bunlarda da iyi can var ha. Şunu al. Abi çık önümden ya. You are the session. Abi pezevenk kaçıyor. Pip'in işini tek seferde bitir diyor. Bu doğrultuda ilerliyor. Bu doğrultuda ilerliyor. Nereye kaçıyor ki acaba, merak ediyorum.
You in the way!
O işi tekrar çağırıyor. Bir yandan da mister Black'in görevi var. mister Black'in görevine gidelim ya.
You like stupid or something?
Evet. mister Black'in görevine geldik. Bakın ne diyormuş. Bizden ne istiyormuş?
Mister Teal, we have a very special assignment for you.
Starbush Katana Massacre.
The client wants you to get rid of some vacationing policemen with a special weapon.
Starbush Katana katliamı.
All Further information is taped onto the phone.
Müşterim birkaç tane tatil yapan polislerin polislerden kurtulmak istediğini söylüyor.
Don't piss me off, man. Keep
Bir de özel silahla kurtulmak istediğini söylüyor. Katana ile öldüreceğiz. Başka silahla öldürmeyecekmişiz. Katana ile bu aynasızları indirecekmişiz. S A. Öldü mü? Tek attık lan harbiden. Enti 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 enti. Oğlum. Tek yedi herhalde o da. Yemiştir, yemediyse sıkıntı büyük. Çekil, defol git ya. Burası ideal gibi. Oğlum cam bırakmadılar. Gel. Hoppa, doğrandı. Kaldı iki. Öyle ya. Bu da tamam. Çek şuraya aracı.
What are you doing? I'm a trainer.
Nice, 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 nice. mister Black bizi arar mı? Arar tabii ki de. <laughs> Demek kalmadı.
Get to the payphone in Vice Point.
Vice Point'teki telefon noktasına git.
Mall closes in like half an hour. No, I'm totally on my way to the mall.
Ona da gideriz.
Keep
Çekil çekil. Evet. Geldik yine bir telefon kulübesine. mister Black.
Mister Teal, your work is impeccable as always. But now to business. An anonymous client wants the construction site to themselves.
İşiniz her zamanki gibi kusursuz diyor.
It's been taken over by a local gang. Some equipment has been left nearby. The rest of the information is taped onto the phone.
Bir tane müşterimizin inşaat bölgesi çeteler tarafından ele geçirilmiş. Gidip o çeteleri ortadan kaldırarak müşteriye o inşaat alanını geri iade edeceğiz. Yavaş. Burada silahlar varmış. Oh, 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 oh.
Yeah, you got a problem?
Şimdi oturdu her şey yerine. Şunu al ya, bu daha iyi.
Be all right.
I don't call that third crawling.
on numara şu an. Baskın hazır mod. Bas. İnşaat bölgesi haydutlar tarafından ele geçirilmiş. Gözlerini aç, tut. Tüm haydutları gebert.
Hey, I'm gonna. Ah, you want some of this?
You want some of this? iki. üç. dört. Bak yavşaklık yapma. Buradan işlemiyor ona. Şanslı.
Oh, you want to eye jammy?
Bir tane daha mı var burada? Var mı daha? Yok. Çık bakalım yukarı.
I'm gonna make you my. Ah, you want some of this?
Şu arkada bir tane var.
Hey, hey, you don't
Wow. Dur dur dur. Relax.
You want an eye jam?
Harikayız baba, harikayız.
Oh, it's over, son. Ah, you. Hey, now, hey, I'm gonna make you my hair enough. You're going down.
Oo, destek ekip gelmiş helikopterle.
Ya yürü git ya. Senin ananı direk gibi. Yatacaksın aşağı, yatacaksın, yatacaksın, yatacaksın. Atlar mı o? Tamam. Easy peasy lemon squeezy. Bu görevi de başarıyla geçtik. Şimdi Mowesha'ya gidebiliriz.
Move away, idiota!
Bir Mowesha'yı ziyaret edelim.
Trying to annoy me.
Mowesha'cığım gel konuşalım. Retribution, intikam.
Hey, Leo! You remember that asshole you took down last time?
En son öldürdüğün o
Yeah?
Well, I've decided to ruin his business for good.
elemanı hatırlıyor musun? Evet.
So what's your idea this time?
Onu işinden mahvetmek istiyorum.
You're gonna go and kill all his prostitutes and take the money.
Tüm fahişelerini öldürüp parasını alacaksın diyor. İşini de, işini de öldüreceğiz diyor.
Death wish. Yeah, fight, yuppie.
Adı, önce adamı öldürdük, şimdi işini öldüreceğiz. Saat altıya kadar süremiz var. altıya kadar hepsini bitirmiş. Yani hepsini bitirmiş olmam lazım saat altıya kadar. Bu birinci müşterim. <laughs> Kafası kopuk. Ayağa kalkıyorlar ya. Tamam, bunu çözdük. üç yüz elli dolar böyle cuka. Bu görevden iyi pay almam lazım ama onu söyleyeyim yani. İyi bir pay almamız lazım. Tek mermi yetiyor ya. Fazlasına gerek yok. <laughs> Ya şu ayağa kalkıyorlar ya. Atla. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim. Hemen bu ara sokakta bir tane varmış. İyi, yakın yerde olmaları iyi ya. Bunu da indirdik. Araçta olunca sıkıntı ya. Geç ölüyorlar ya. <laughs> Şöyle.
Heh, böyle inin ya arabadan. Hı, bir tane sıkayım dedim. Bu da tamam, sonuncusu kaldı değil mi? Hadi ona da gidelim. Canlar beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olduysanız da bildirimleri açarsanız sevinirim. Böylece ben de yeni modlar çıktığı zaman size sunacağım. Size işte videolarını falan atacağım. Siz böyle abone olup bildirimleri açtığınız zaman bu modlardan, bu videolardan haberdar olacaksınız. Siz de indirip oynayabileceksiniz bu oyunları yani. O yüzden beğenin, yorum atın, abone olun. Bu zor bir şey değil. Üşenmeyin buna. Hem siz kazanın hem ben kazanayım. Zor bir şey değil canlar yani, anlatayım mı? Abone olun ve bildirimleri açın. Video attıkça gelin videolarımı beğenin, yorum atın. Hem siz de faydalanmış olursunuz. Dediğim gibi yeni modlar, yeni G T A modları, hikayeli modlar falan çıkıyor vesaire. Güzel modlar çıkıyor. Onları görmüş olursunuz, indirip oynarsınız. Benden görmüş olup indirip oynarsınız yani. Ama abone olmazsanız, yani abone olup veya da abone olup bildirimleri açmazsınız, bu modlardan, bu videolardan haberiniz olmayabilir veya da geç haberdar olursunuz vesaire. Tesadüf vesaire haberiniz olur. O yüzden abone olun ve bildirimleri açın ki her şeyden haberdar olun. Şimdi MOWESHA'ya paraları geri getirdik. Dın dırı dın dın. MOWESHA'nın bir görevi daha varmış. Yeni adam, yeni problem.
Leo, we have a problem.
Diyor, bir sorunumuz var.
What is it?
Ne?
We're screwed. Turns out that fucking pimp has a brother, and he's a big shot in town.
Bittik. Şu işe bak ya, o pezevenkin kardeşi varmış ve şehirdeymiş.
He's already started investigating his brother's death. If he finds anything, we're screwed.
Kardeşinin ölümünü araştırıyormuş.
Let me guess.
Eğer ki bulursa yandık.
You want him gone?
Good thinking, honey. Do it quickly.
Tahmin, tahmin edeyim. Bunu da öldürmemi mi istiyorsun? Mükemmel düşünce işte tatlım dedi. Az daha polis bizi indiriyordu. O öldürdüğümüz pezevenk kardeşi şehirdeymiş. Vice City şehrine gelmiş. Abisinin ölümünü, işte kardeşinin ölümünü araştırıyormuş. Eğer ki bizim yaptığımızı öğrenirse biteriz diyor. Leo da dedi ki o zaman tahminen onu da öldürmemi mi istiyorsun değil mi dedi. Kadın dedi ki e, herhalde yani dedi.
Strip Club'a gitmeden onu indirmemiz lazım. Pole position'a gitmeden indirmemiz lazım ama araba bulletproof, zırhlı diyor. Dur bakalım nasıl çıkarız onu oradan. Orası ayrı bir merak konusu. Araç zırhlıysa. O da patladı mı? O da patladı. O da patladı. Bir taşla iki kuş. Sansar'ın kuyruğu koptu. Kendisi kaldı. Dur.
I missed the flight to Narita.
İn aşağı, in aşağı. Ya nasıl oldu o ya? O nasıl oldu be? Abi pole position'a gidersek biteriz ha. Gitmemesi lazım. İndir indir, arabadan indir.
You're too young for me, mi querido.
Arabadan indiler. O da indi. Aaaa! Easy.
Please do my best. Nice to move.
Piece of shit!
Yine büyük ihtimalle telefon gelecek bize. Bakalım. Aynen.
Get to the payphone in Little Havana.
Is this nice place to be?
Dedi Havana'daki telefon kulübesine git. Gideriz. Evet canlar. G T A Vice City Leo Teal Story'den bu kadar. Leon, e, Leo Teal'ın hikayesinden bu kadar. İkinci bölümden bu kadar. Beğendiyse ben mi, ben ben mi yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız bildirim açarsanız sevinirim. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar ve sevgiler.